Rüzgarı tamamen hissetmek, metrelerce yüksekte olmak. Show Haber uçmanın nasıl bir duygu olduğunu bu kez en hafif motorlu hava araçlarından biri olan mikrolayt'la yaptı. İşte o nefes kesen geziden çok özel görüntüler.
Bizim uçacağımız mikrolight bu. Tayfun hocamla birlikte uçacağız. Hocam şimdi yukarıda benim de uymam gereken bazı kurallar vardır. Ne yapmam gerekiyor, ne yapmamam gerekiyor?
Uymanız gereken kurallar: arkaya oturacaksınız biraz sonra uçuşa başladığımız zaman. Fazla yapmanız gereken bir şey yok. Siz işin keyfini çıkaracaksınız. Bütün kontroller bende olacak.
Ben hazırım hocam.
Ben de hazırım.
O zaman uçalım.
Uçalım.
Ve kaskım güvenliğimiz için.
Kaskınızı mutlaka takacağız.
Piste doğru hareketlendik. Uçuşa birazdan geçeceğiz. Hocamla birlikte. Kalkışa geçiyoruz. Birazdan uçacağız. Ve havadayız artık. Rüzgarın tamamen içindesiniz. Ve uçuşu gerçekleştiriyoruz.
1988'den itibaren Türk Hava Kurumu'nda da yapılmaya başlanmış ve 21-22 senedir de Türk Hava Kurumu bu faaliyetlere devam ediyor. Havacılıkta %99 emniyet diye bir kural kesinlikle olamaz. %100 emniyetin olması gerekiyor. O yüzden yerdeki yaptığımız işlerden daha güvenli. 97 yılından bu yana da mikrolayt'la uçuyorum. Yaklaşık 1200 saat civarında bir uçuşum var. 7 seneden de öğretmenlik yapıyorum. 25 saatlik uçuş eğitimi, bunun dışında 50 saat kadar da teorik ders verdikten sonra eğer eğitim sonunda başarılı olduysa öğrenci, Ulaştırma Bakanlığı'ndan onaylı bir pilot lisansını veriyoruz.
Selçuk'un koyları, tatil köyleri, deniz, kumsal ayaklarımızın altında. Yaklaşık 100 kilometre hızla ve 500 metre yükseklikte mikrolayt'la Efes Antik Kenti'ne doğru yol alıyoruz. Biz havadan Efes Antik Kenti'ni görüntülüyoruz. Böyle bir şansa sahip olmak pek de kolay değil aslında. Efes Antik Kenti'ni gördük. Şimdi Selçuk Kalesi'ne gidiyoruz. Orayı da havadan sizler için görüntüleyeceğiz. Ve indik. Mikrolight uçuşumuzu tamamladık. Artık Efes Havaalanı'ndayız.
Park alanına geldik. Motorumuz durdu. Uçuşumuz sona erdi. Gayet güzel ve çok hoş bir seyahat oldu. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Çok keyifli bir uçuştu benim için de.
Benim için de öyleydi. Uçağa defalarca bindik ama mikrolayt'la uçmak, rüzgarı hissetmek gerçekten olağanüstüydü.